Bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecek. Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Yıllarca bu ülkenin ve milletin hayrına olan her projeye karşı çıktılar. Türkiye'yi muasır medeniyetler seviyesine ulaştıracak hangi kalkınma hamlesinden söz edilse engel olmaya çalıştılar. Sabiha Gökçen'e uçak inmez dediler. Yılda on iki milyon yolcu sayısına ulaşan havalimanı Avrupa'nın sayılı tesislerinden biri oldu.
Sabiha Gökçen Havaalanı. Uçak iniyor mu? Hayır. Kaç milyon dolara mal oldu? Peki uçağın inmediği yere havaalanı yapan başka bir ülke gördünüz mü siz?
Kurbağalara yapıyorsunuz dedikleri Keban Barajı kırk beş yıldır milyonlarca konuta elektrik sağladı. Tarım alanlarına can verdi. İstanbul'da yapılan her köprü projesine karşı çıktılar. Yıkılır dediler. Bugün o köprüler ticaretin ve günlük yaşamın bel kemiği haline geldi. Gerekli değil diyerek itibarsızlaştırmaya çalıştıkları Marmaray hattı yapıldığı günden bu yana beş yüz milyondan fazla yolcu taşıdı. Şehir hastaneleri israftır dediler. Pandemi döneminde sağlık sisteminin ayakta kalmasını sağlayan şehir hastaneleri tüm dünyanın imrendiği bir model haline geldi.
Daha önce ben bu şehir hastanelerini ben arkadaşlarım hep biz eleştirdik. Yanlış yapıyorsunuz dedik.
Şehir hastaneleri niçin yapıldı diye eleştirmedim.
İstanbul Havalimanı güvenli değil dediler. Kapatılmalı dediler. Bugün İstanbul Havalimanı yüz yirmiden fazla ülkeye ve yüz kırk altı destinasyona uçuş sağlayarak Avrupa'nın en büyük hava ulaşım merkezi haline geldi. Kalkınmaya karşı çıkmayı ve yalan siyasetini gelenek haline getirdiler. Teröristlerin ağzıyla eleştirdikleri İHA ve SİHA'lar terör tehdidini bitirdi. Türkiye'nin bölgesel gücünün markası haline geldi. Türk mühendislerin emekleri Karabağ Zaferi'nde önemli bir rol oynadı. Bu ülke için iyi olan, güzel olan ne varsa karşısında durdular. Yetmedi, tehdit ettiler, zarar verdiler.
Başta üçüncü Köprü, üçüncü Havalimanı, Kanal İstanbul, A Ö Ç ve H E S'ler olmak üzere kaldırılması istemleri olduğunu iktidar sahiplerine iletmek istiyoruz.
İçerideki ve dışarıdaki işbirlikçileriyle Türkiye'nin yükselişini baltalamaya çalıştılar.
Dünyanın en büyük ekonomilerinden biri olmak için var gücüyle çalışan, sağlıktan altyapıya, ulaşımdan sanayiye, çevreden savunmaya kadar her sektörde istihdam yaratan ve ekonominin motoru olan mega projelere sistematik olarak karşı durdular. İşte bu zihniyet bugün de aynı şekilde Türkiye'yi lider ülkeler sınıfına taşıyacak olan Kanal İstanbul projesine karşı duruyor. Sanki dünyada yapılan ilk kanal projesiymiş gibi halkı yanlış bilgilerle kandırmaya çalıştılar. Süveyş Kanalı, Kiel Kanalı, Panama Kanalı, Korint Kanalı ve daha pek çok kanal projesi ülke ekonomilerine yılda milyarlarca dolar katkı sağlarken, Kanal İstanbul'la ilgili kasten yanlış bilgiler vererek halkın aklını karıştırmaya çalıştılar. Kanal İstanbul projesi ülkemizin en önemli istihdam kaynaklarından biri olacak. Proje kapsamında beş yüz binden fazla vatandaşımız iş imkanına kavuşmuş olacak. Cumhuriyet tarihinin en büyük istihdam hamlesidir Kanal İstanbul. Kanal İstanbul hem İstanbul'un hem de Türkiye'nin ekonomik anlamda yükselişi için büyük bir imkan yaratacak. Sadece gemi geçişlerinden alınacak ücretler değil, Karadeniz kıyısına yapılacak olan limanlar ve kanal etrafında oluşacak liman ticaretiyle yıllık yirmi sekiz milyar dolarlık iş hacmi oluşturulacak. Ve ülkemiz gayri safi yurt içi hasılasına on iki milyar dolarlık katkı sağlanacak. Kanal İstanbul'la aynı zamanda Türkiye'ye model olacak yeni ve çevreci bir şehir tasarımı, yeşil ve akıllı bir kent oluşturulacak. Kendi enerjisini üreten, yenilenebilir kaynaklara göre tasarlanacak bu yeni şehir mimarisi kısa zamanda tüm Türkiye'ye örnek olacak ve yeni ufuklar açacak. iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir yılını bugünden tasarlayan anlayışla Kanal İstanbul, istihdam ve ekonomik kalkınmanın sembol projesi olacağı gibi çevresi de ekolojik kent yaklaşımının dünyadaki nadir örneklerinden biri olacak.
Yenilikçi bir atık yönetimi modeliyle Türkiye'nin en modern altyapısına kavuşacak. Orman ve deniz en tabii haliyle korunacak. İstanbul Havalimanı ile entegre bir uluslararası ulaşım ağı kurulacak. Kanal İstanbul aynı zamanda kapsamlı bir güvenlik projesi. İstanbul'un en önemli dokusu olan Boğaz'ın korunması, kazaların, can ve mal kaybının önlenmesi demektir. Bekleme maliyetlerinden ve Boğaz'daki tehlikeli dönüşlerin sorumluluğundan kurtulmak isteyen uluslararası şirketler Kanal İstanbul'u tercih edecek ve bu sayede Boğaz'daki gemi trafiği önemli ölçüde azaltılarak doğal ve tarihi yapısına yönelik tehditler ortadan kaldırılacaktır. Kanal İstanbul, Türkiye'yi iki bin yirmi üç sonrasındaki yeni yüzyılına taşıyacak en görkemli ve milletin faydasına olan en geniş çaplı kalkınma hamlesidir. Türkiye'nin bölgesel gücünün ve sağlam ekonomik altyapısının simgesi olacak Kanal İstanbul, istihdam getirecek, gelir ve güven getirecek. Türkiye, milleti için mega projeler tasarlamaya ve gerçekleştirmeye tüm hızıyla devam edecek.
Geleceğimiz için AK Parti, tek parti, AK Parti.